Yanımda elli beş milyon T L değerinde Lamborghini Urus var. Gelin bu araba neden bu kadar pahalı beraber inceleyelim. En önemli kısmı Lamborghini'nin üretmiş olduğu ilk S U V modeli Super S U V olarak adlandırılıyor. dört bin motor, sekiz silindir, altı yüz altmış altı beygir gücünde turbo bir motora sahip ve bu sıfırdan yüze hızlanması üç buçuk saniye. Lamborghini'nin içerisine baktığımızda bizi premium dikişli deri koltuklar karşılıyor. Geniş dijital ekranlar var ve Urus'a özel Aviation Start Stop butonu var. Oldukça iç mekanı harika duruyor. Bu aracımızın kombininde de sarı ve siyah detaylar var. Evet, özel butondan bir aracımızın marşına basalım.
Don't let them tell you you have to change.
Basacağım mı artık marşa? Sesinden de anlaşılacağı üzere çok güçlü bir motoru var. altı yüz altmış altı beygir söyledik. Burada da sürüş modları var. Strada günlük kullanım, sport agresif kullanım, Corsa pist kullanımı, Sabbia kum modu, Terra arazi modu, Neve'de kar modu olarak böyle bir sürüş modları konumlandırmış. Peki car mekan olarak biz bu Lamborghini Urus'a ne yapıyoruz? Lamborghini Urus'umuzu komple lansman rengi yeşile döndürüyoruz. Ayrıyetten jantlarını piyano black boyuyoruz. Kaliper kapaklarını ise arabanın uyguladığımız folyo rengine boyayacağız. Ve gerçekten güzel bir proje olacak. Siz de aracınıza profesyonel dokunuşlar yapmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Don't let them tell you you have to change just because you feel a little strange.
Unutmayın ki aracınız için en iyi mekan Car Mekan.